Yüz binlerce Kadıköylü, Türkiye'nin dört bir yanındaki Cumhuriyet coşkusunu bizlerle birlikte yaşayan herkese selam olsun.
İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir grubundan Yüzbaşı Seyfettin'e, Mim Mim grubundan Topkapılı Mehmet Cambaz'a selam olsun.
Bu yolda dik yamaç var, zor ne bilmeyiz.
Yar bana ağıtlar yakma ana.
Tutuşup kül olan ocaklarından şahlanıp köpüren ırmak.
Ezilir yerler için bir başkadır benim memleketim. La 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 lay lay la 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 lay lay.
Daha nice yüzlerce yıl izindeyiz biz.
Cumhuriyeti son sen hep yaşa, adın anılacak.
Kuvacı kahramanlar Yahya Kaptan'a.
Nerede bu dağlar taşlar? Bu ağaçlar güzel kuşlar, yürüyelim arkadaşlar. Sesimizi yer gök su dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin.
Sana hasret, sana vurgun gönlümü.